Aynen.
Tamam, peki.
Ben olsaydı. Ne işi var? Bavutma.
Almış. Aldı. Nerede onun yeri? Bir dakika sen. He? Kalk. Benim var abi ya. Var mı benim? Aynen. Biliyoruz abi.
Evet.
Hadi gençler çabuk. Neyse. Efendim kardeşim.
Rastgele gittiğim bir pet shop'tan ilk görüşte bir bağ oluştu. Bağımız bayağı kuvvetlendi, aldım. Bir senedir aşağı yukarı bendedir. Bir farklılık olsun. Farklılık gerçekten de oldu. İnsanlara karşı hayvan sevgimizi aşılayarak, çocuklara karşı. Daha önce kuaförümüzde papağanımız, tavşanımız, kaplumbağamız da vardı. Yeni hayvanlar illaki beslemeyi düşünüyoruz. Müşterilerimizle Escobar'ın bayağı bir ilişkisi çoğaldı. Herkesin sevgilisi oldu. Hatta özellikle çocukların annesinin babasının uzak yerden getirdiğini bile gördüğümüz oldu. Okul çıkışı herkesin dikkatini çekiyor, ilgisini çektiği oldu. Sırf tabii ki Escobar'ı görmek için çay kahve tıraş olmaya da gelenlerimiz oluyor.